Oh, bugün iyi uyuduk kardeşim. Bugün bugün güzel uyuduk arkadaşlar. Sabah şerifleriniz hayır olsun kardeşim hepinizin. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün Allah'a şükür ulan güzel yattık. Bugün iyi dinlendik. Dur şimdi şeyim nerede? Heh, tamamdır kardeşim. Geceleri arkadaşlar taşla yatıyorum da biliyorsunuz hasımlarımız geziyor. Hasımlarımız geldiğinde anında çıkıp taşı sakladığım yerden çıkartıp kardeşim kafalarında vuruyorum. Yani sıkıntı olabilir kardeşim. Burada ya hızlı olursun ya paket olursun arkadaşlar. Bu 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 mekanda böyle. Ninenin dikiş kiti varmış bu arada. Adını söyleyemedim. Dikiş kiti. Bu arada şuralara da bakmadık. Hazır kalkmışken sabah aşağı inmeden şu çaktırmadan şuraya da bakayım kardeşim. Aa, sandık var. Lili'nin sandığı mı? Lili kim lan? Arkadaşlar ninenin bahsettiği Lili'nin yeri böyle burasıymış. Ulan burası daha iyiymiş lan. Çift cephe lan burası kardeşim. Ben burada yatacağım lan geceleri. Benim yattığım yer niye hapishane gibi? Mapus gibi. Bu arada susamışız kardeşim. Bir bardak hemen bir su içelim şuradan. üç nokta doksan bir mi? Ulan benim beş litre suyum vardı lan. Nine, nine çalmış lan benim suyu. Oh şükür kardeşim şükür. Oh şükür şükür. Evet aşağı iniyoruz. Bugün artık yolculuk vaktidir. Bugün yolculuk vakti geldi. Hayırlı sabahlar nine. Aha geldi yine tipine. Ya nine bak benim canım sıkma ha. Doğru düzgün konuş bak ha. Benim sayemde açlıktan. Aa arkadaşlar çorba var. Varmış zaten benim çorbam ya. Tamam ya. Nineciğim benim gitme vaktim geliyor yavaştan. Artık yolculuk vakti geliyor. Fakat arkadaşlar ninenin bir son bir isteği var. Ne son bir isteğin nineciğim? Geber. Bak. Bak ninenin son isteği arkadaşlar, bakalım şimdi. Milton çiftlik evinde bir banka kasası anahtarı ara. Yani Milton çiftlik evinde bir anahtar var diyor. Onu bir getir bak diyor. Ne yapacağım diyor. Ninenin dolabına bakalım lan. Belki bir şeyler çıkar. Tüh, hiçbir şey yok dolabında. Bu nine bizden beter ya. Vallahi billahi bizden beter ya. Neyse kardeşim nine ben gidiyorum. Şu anahtara bakayım geleyim hemen. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Ninenin bir garip garip huyları var bakalım. Bu arada belki nine bir şeyler verir bize. Vermiyor. Nankör karı. Nankör karı. Neyse en azından biraz keyfimiz yerinde. Hava iyi, tipi de yok. Allah'tan kafamız bozuk değil, karakterimiz bozuk kardeşim. Allah'tan kafamız keyfimiz yerinde yani. Şükürler olsun. Şimdi bir çiftlik evine gideceğim. Çiftlik evinde aha geyik. Aha kurtların telef ettiği geyiği buldum kardeşim. Geyik kardeş. Ne haber? Arkadaşlar etle post buldum arkadaşlar. Arkadaşlar alıyorum hepsini. İnşallah kurt gelmez. E ben öldüm açlıktan ama. E dondum ben. Kaç saat sürdü bu? Kurtlar oluyor kardeşim, kurtlar oluyor. Ana soğuk ısırdı lan. Isırıldım lan kardeşim. Soğuk beni kaptı lan. Neyse bakalım. Aa bak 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 şafakta ne var bak bak gel kuş kuş gel gel oğlum gel. Allah Allah kim avladı lan bana? Aa geliyor geliyor. Gel gel kuş gel oğlum gel. Gel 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 de bir boyun kilidi atayım sana gel. Arkadaşlar eve giriyorum. Soğuk ısırdı ya. Aha anasını satayım. Geldiğim ev doğru evmiş lan birden. Arkadaşlar Milton ama Milton çiftlik ev dedi bu ya. Bu değil ki bu ya. Şimdi kardeşim Milton çiftlik evine gideceğiz. Aa iki kapısı var lan evin. Arkadan kaçayım bari lan. İyi bari iyi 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 iyi. İyi çok güzel. Tamam şu arka kapıdan kaçacağım. Kurt yoktur inşallah. Ondan önce şu radyoyu açayım da kurtların kafası bulansın kardeşim. Radyodan ne, ne çalıyordur kim bilir. Dur bakayım. Açtım.
Sen bu kurtlar sofrasından.
Harika. Harika, ben kaçıyorum hadi bakalım. Aklı varsa karşıma
Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Allah! Allah Allah Allah! Kardeşim Sagopa Kajmer abluka alarm kardeşim. Kurt kapıda bekliyor kurt. Ana kurt kapıya dayandı. Aa söze bak buradan geliyor lan. Vallahi kurt kapıya dayanmış ya. Dur vale ya bir saat bir saat bir zaman geçireyim ben mi ya? Tamam şimdi mantıken kurtun gitmiş olması lazım. Gitmediyse artık yeter kardeşim. Var mı elimde bir sopa kürek? Yeter kardeşim, burada ben kalamam artık yeter. Vallahi biz ölümle burun buruna gelmedik ama kafa kafaya çok verdik aslanım. Nasıl arkadaşlar, nasıl kaçmış ama?
He? Aferin. Kafası biraz çalışıyor. Kafası çalışıyor. Şimdi Milton çiftlik evi. Nereden bulacağız Milton çiftlik evini? Arkadaşlar Milton çiftlik evi çok terste kalıyor ya. Dön böyle. Dön böyle. Dön böyle. Dön böyle. Devam et. Ters o geldik ya çok. Ya bu, bu bozana var ya, bu bozana. Bana yanlış yer tarif ediyor kardeşim ya. Yalnız geyiğin etini de aldım ha. Pişirir yerim ben bunu yolda. Vallahi billahi. Bozana da köpek maması yesin. <laughs> Beter olsun. Hak ettiği de o. Hak edene et, hak ettiğini vereceksin kardeşim. Bu ne ya böyle, bu karşıma çıktı yine benim. Gel aslanım gel. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçırdım arkadaşlar? He? Konuşmayacaktın Antoine. Şimdi ağzının yerini biliyorum. Bana bak, ben de eski kurtlardanım aslanım. Eski kurtlardan kim kaldı lan? Av, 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 av. Arkadaşlar iki tane mi var burada ya? Yok ya, bir taneymiş. Birisi taşmış. Anasını sattığımın çiftlik evi te ileride. Nasıl geçeceğiz buradan? E bu kurt bana ya şey yaparsa kardeşim, mojini attı çekerlerse. Ne yapayım kardeşim? Kibrit mi atayım yani kurta? Ne, ne yapmamı bekliyorsunuz yani? Allah dur, dur görmez beni, görmez. Oğlum oğlum oğlum. Gelme aslanım, gelme gelme arkadaşlar ya. Arkadaşlar yavaş yavaş geliyor şerefsiz ya.
Geldim işte dostum.
Allah, iki tane geldi. İki tane geldi. Araca gir. Adamını çağırdı şerefsiz köpek. Araba adamı çağırdı. Bak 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 gidiyor bak. Buzdan da gözükmüyor anasını sattım. Bak tam buzu arkadaşlar, kör noktaya girdi şerefsiz ya. Ya arkadaşlar ne yapacağız biz böyle ya? Adam çağırıyor, uluyor. <laughs> Adam çağırıyor kardeşim, adam çağırıyor. Bağırma lan milletin içinde, bağırma lan. Uluma lan milletin içinde. Gerizekalı kurt. Bu vizörleri bir açayım da bakayım. Belki içinden silah milah çıksa şaşardım anasını sattım. Peki bu kibrit benim niye elimde kardeşim? Var mı bir fikriniz? Yakayım bari. Allah belanı versin. Ah şöyle. <laughs> Belki buzlar erir lan harbiden. Şöyle tutsam buzları eritsem baksam. Elim yanıyor, buzlar erimedi. Allah! Allah, elim tutuştu elim. Ya bu ne kardeşim ya? Vallahi bu ne ya? Arkadaşlar şuna bak ya. Gel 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 gel. Yakarım Allah'ıma yakarım buraya ha. Benzin döker yakarım lan buraya. Yanlış anladı, yanlış. Yanlış anladı. Bu bizi bu bizi tanıyamadı herhalde. Bu bizi tanıyamadı. Eldiven kutusuna bakalım. Arkadaşlar ne öneriyorsunuz peki? Bakın aga bekliyor. Bak lan. Oğlum sen bir çık, seni bir geberteceğim lan seni. Hadi lan oradan. Gerizekalı. Yürü. Arkadaşlar kurtlardan korunmam için bir şeye ihtiyacım var. Taş var silah olarak. Taş. Taş. Evet taş kardeşim. Yapacak bir şey yok. Taşı bir koyacağım kafasına. Medine dilencisi gibi dağılacak. Medine dilencisi gibi kaçacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım gel. Taşlanmak isteyen delikanlı varsa gelsin aslanım. Gel gel gel. Yaklaş buraya, yaklaş gel. Hırlama aslanım, hırlama hırlama hadi. Ne oluyor lan, arkamızdan mı var lan bu? Ulan arkada da kurt var lan herhalde. Nereden oluyor bu ya? Oh gel gel bakayım, gel ne oluyor gel. Gel. Ver lan ver ver. Çık vur lan şuna. Vur. Nerede o? Arkadaşlar kurta saldırdım. Arkadaşlar kurta çaktım iki tane kardeşim. Elimde balta var. Elimde balta var, bir sakatlık çıkacak. Elimde balta var. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Arkadaşlar saldırırlarsa elimde balta var. Taş da var. Bu sefer kaçmak bitti. Kaçma devri bitti aslanım. Bundan sonra siz kaçacaksınız lan, hadi bakalım. Adam olan beni peşler aslanım. Gel peşimden. Gel peşimden. Ahirete tek gidiş bilet kesiyorum. Gel. Hocam nereden geçiyor dolmuş? Ahiretten geçiyor, ahiretten gel. Bundan sonra böyle lan. Bundan sonra korku yok lan. Bundan sonra korku yok lan. Yine bakıyorum arkadaşlar ki sıkıntı olmaz. Çiftlik evi yakında gözüktü. Hadi bakalım bismillah. Nasıl kardeşim baltayı bir çaktım, nasıl kaçtılar ama. Nasıl dağıldılar ama. Bunlara böyle ya. Bunlara iyilik yapmayacağım. Bunlara iyilik yapınca şey tepene çıkıyorlar. Bak orada da var bir tane bak. Hadi adamsa gelsin bakalım hadi. Arkadaşlar traktörler falan var. Buralara da bakalım ya, belki traktör vardır. Anasını sattım, bozanası çorbasını içsin. Oldu lan. Üstü şenlendirici geldi. Yine geldi üstü şenlendirici. Bir rahat bırak baba beni. Elimde taş var. Fitesi beşe kafayı sana taktım delikanlı. Gelme. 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 Gelme üstüme gelme.
Arkadaşlar şurada biçer döverler falan gördüğüm gibi geldi de saman balyasıymış ya. Biraz şöyle şey sağdan sağdan gidiyorum da. Silo burası herhalde. Allah önüme çıktı şerefsiz. Allah geliyor. Allah geliyor. Geliyor. Hocam cehenneme gider mi ya? Geliyorum da. Gel aslanım gel, gider. Gel. Arkadaşlar nasıl yapsak ya? Ha? Çok mu açıklıkta kaldık acaba? Direkt bize doğru geliyor. Navigasyon açmış şerefsiz it. Şu taraftan gelsek. Yalnız bir tane daha kurt çıkarsa problem yaşanır. Kurtlar için yani. Kurt popülasyonunda gözle görülür bir azalma olacak mı? Birazdan göreceğiz. Bakalım karşımıza çıkacak bir kurt var mı? Görüyorum şu an kurt arkadaşlar. Arkasından arkasına ilerliyorum. Beni görmez inşallah. Görmedi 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 görmedi. Allah gördü geliyor. Yok yok gelmez gelmez. Ulan bunlar bana teşkilat mı yapıyor lan bunlar? Ha geyik. Cennet çimleri çiftliği mi? Ha geyiğe bak arkadaşlar, şuraya bak. Şu şu klasikliğe bak. Karşıda geyik, arkamda kurt. Bak benim adam ne diyor? Bir atı bile yiyebilirim diyor. Geyik kardeş gel. At traktör. Allah belanı vermesin. Bir yanımı sarmış müfreze kolu. <laughs> Neyse burayı boş ver. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar kurt adamı yiyor. Neyse yesin yesin. Yesin doysun. Sonra beni de çağırsın, ben de geleyim. Lan tavşanlar var şerefsiz, git tavşan ya, adamın adamdan ne istiyorsun? Arkadaşlar neyse çiftlik evine geldik. Allah belanı vermesin. Çiftlik evinin kapısında kan işareti var. El işareti var. Kan, kanlı el işareti var. Tak tak tak. Kim o? Ecel geldi kapıda aslanım. Var mı sıkıntı? Giriyorum içeri. Sakın ani hareket yapma deşerim. Giriyorum arkadaşlar. Evet evet. Ne oldu lan? La kim kim sapladı lan kardeşim? La kim sapladı? Arkadaşlar bu mahkum. Ne yapmış lan bu? Arkadaşıma ne yaptın lan? Arkadaşlar mahkum bizim kızı gömdüğünü iddia ediyor. Tünele çarptık, yol üstümüze çöktü. Oradan çıktık. Çıktığımızda da bunları gömdük diyor kardeşim. Koluna sardığı kaşkol bizim kızın kaşkolu. Adamlığa davet etsek navigasyon açacak. Bana burada konuşuyor. Bunu görmeyi çok isterdim diyor arkadaşlar. Şimdi bıçağı alıp saplayacağım, merak etmeyin. Bakın sağa, bakın sağa. Sağa olmaz o. Sağa bakın sağa. Ninenin şeyi var. Ninenin anahtar burada. Bana bak, bıçağı kullanmayacaksan alayım aslanım. Ben dışarıda kurtlar var ya. Söyle bakalım bizim kıza ne oldu? Önce bana yardım et diyor. Öksürme aslanım, beni de şey yapacaksın ya. Ne öksürüp duruyorsun ya? Arkadaşlar bizim kız kaçmış. Astrid kaçmış. Onu asla bulamayacaksın diyor. Salak salak gülüyor. Şimdi birazdan bakalım ben de güleceğim. Sana bildiklerimi anlattım, bana yardım edecek misin diyor. Sapla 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 sapla. Bıçağı çek, bıçağı it. Sana yardım ediyorum aslanım, tamam mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Aga'ya şu anda yardım edeceğim. Çünkü yardım etmem gerekiyor. Şak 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 şak. Hadi lan oradan. Hadi. Çok konuşma hadi. Şerefsiz. Adamlara küfür ediyor arkadaşlar. Sülaleme küfür ediyor şu an. Öldü. Şerefsiz. Bizim ninemize evini gasp etmiş. Bizim Astrid'i yaralamış. Ondan sonra da kardeşim burada yasaklanmış. Var mı lan öyle ya ama? Şu bıçağı alayım da kardeşim Letgo'da satarım ben. Aha buldum. Ninemin anahtarını da buldum. Oh, ninemin anahtarı da oldum. Yanında bu adamın paralarını da alıyorum. Nakitleri de aldım. Şş, bıçağı ver lan. Bana bak. Bıçağı versene aslanım. Bıçak bende kalsın ya. Lan vura. Neyse arkadaşlar kalsın ya. Buraya da bakalım bir. Neyse ki bir gelişme var kardeşim. Bu gerizekalı burayı yağmalamıştır çoktan da ben boşuna bakıyorum ama. Aha köpek maması. Ninem çok sever. Al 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 al. Aha tuzlu kraker. Küflenmiş ama gider gider. Konserve şeftali, konserve şeftali, konserve sardalya. Bunlar benim arkadaşlar, hiçbirine. Komutanım bunlar bizim. Komutanım bunlar bizim. Komşu not bırakmış. Ne koymuş ya, ne söylemiş ya? Alice çok sevindi diyor. Dur ya, Alice harikalar diyarına gitti şimdi. Bekle şimdi bakalım dur. Oh sobada varmış lan burada. Güzel mekan da bu adam burada olduğu için gideceğim ben buradan ya. Aa konserve açıcı ya. Bunu da alayım kardeşim ya. Konserveleri ağzımla açıyorum. Dişlerim kırılmaya başlayacak ya vallahi billahi. Onu da almış olayım. İyi oldu. Bayat fıstık ezmesi ekmeğe sürerim sabah kahvaltıda.
Çok güzel oldu. Tamamdır kardeşim, buranın işi tamam, her yere baktık. Çubuk şeker falan da varmış. Su şişesi çok güzel. Ya bu şey yok mu ya kardeşim? Biraz daha. Şöyle içecek mi içecek yok mu? İçecek var mı aslanım? Abi kuşburnu vardır oralarda, bir bak istersen. Bir bakayım da bulamadım ya. Allah. Kayak ceketi buldum lan. Aha sandık. Sandığa bak sandığa. Yıpranmış izci butu, kumaş. Bunlar çok güzel iş yapar kardeşim. Bu eşyalar beni yavaşlatmaya başladı. Tamam aslanım, şimdi birazını yiyeceğiz, merak etme. Arkadaşlar ayak ondan burkuluyor demek ki bizim ya. Çünkü çok fazla yük taşıyoruz. Ben her şeyi alıyorum, çantaya doldurdum. Benim adam karda batıyor bir de, biliyor musunuz? Çekmiyor. Benim bir de ben önden çekişliyim kardeşim. Çekmiyor yani. Baba şimdi biraz karnımızı bir doyuralım biz. Hem şunları hemen yiyeyim de şey bulamasın. Ninem bulamasın. <laughs> Birazcık da suyumdan içeyim lakır lakır. Tamam kardeşim, yola hazırız. Ya ulan kurt da bekliyor ama orada. Dondum ya, dondum. Vallahi dondum ya. Aha da levye. Levye mi? Adama bak, jacuzzi'si var şerefsizin ya. Jacuzzi. Ben gidiyorum aslanım, Allah'a emanet ol. Tamam, kendine iyi bak. Sakın bak dışarı çıkıp soğuk soğukta üşütme. Arkadaşlar şimdi şu dediğim şeyi yapalım. Bakın otuz kilo hakkımız var. Biz kırk iki kilo taşıyoruz. Gereksiz şeyleri atalım kardeşim. En yüksek kiloyu kim veriyor? Benim kıyafet daha mı iyi yoksa bu adamın montu mu daha iyi? Şimdi yeni mont aldım da kardeşim kendime. Ya yüzde altı diyor ya. Mahvolmuş gerizekalı ya. Mahvolmuş ya. Arkadaşlar bu anasını sattığım şeyi mahvolmuş. O yüzden bunu atıyorum. Beyzbol şakması atıyorum. İnsan bunu kışın niye takar ki, doğru. Ama buralarda bir alta yaramaz. Yarım kilo at kardeşim. Mahvolmuş kralın kılıcı. Ayda ne oluyor ya? Mahvolmuş kargo pantolonu var. Attım. Mesela şu kitapları at. Gazetemiz var. Bu bu kadar kitabı ben ne yapayım kardeşim? Şunları at. Bir buçuk kilo at. Benzin var ya. Benzin işe yarar. Benzin. Olmadı nineyi ateşe veririm, o yarar. Tencere bir tanesi kalsın. iki tanesini atalım. Arkadaşlar bir tane fırtına fenerim var. Hangisi daha iyiyse onu atmayayım. Bu yüzde yirmi üç, bu yüzde yirmi dört. Ama bunda gaz yağı daha fazla var. Bunu atalım. Bu arada kardeşim bakın. Kendime yeni mont buldum kardeşim. Yeni mont yaptım. Nasıl ama? Eyvallah, güzel oldu. Bir tane şöyle güzel bir eldiven giyelim. Mis gibi. Güzel bir şapkamız var mı? Bir tane kardeşim çorap. Hatta iki tane çorap kardeşim. İki tane çorap attım. Toplanmış odunların da yarısını attım. Ve böylece kardeşim olay tamam. Tamamdır. Hadi ben gidiyorum aslanım. Allah'a emanet ol. Bayağı bir şey attım bak buraya. Sen bunları kullan tamam. Bak sana bot attım. Odun attım. Onları yakarsın tamam. Görüşürüz abi, Allah'a emanet. Görüşürüz aslanım. Görüşürüz. Arkadaşlar çıkıyorum. Elime bir taş alayım da. Haydi bismillahirrahmanirrahim. E bu ne şimdi böyle? E bu ne şimdi böyle kardeşim? Tipi hayatı felç etti. Arkadaşlar ne olmuş burada ya? Ne oluyor ya? Bir de kurt mu var burada ya bir de? Soğuk kafamı ağırlaştırdı. Allah Allah. Ne oldu böyle ya? Ben burada biraz konaklayacağım aslanım. Sen kapıya mukayyet ol tamam. Kapıya mukayyet ol, ben biraz yatacağım. Arkadaşlar biraz yatayıp öyle gidip gideceğim. İnşallah bu öküz hortlayıp gelip beni indirmez. Oh be, güzel güzel. Günaydın aslanım, günaydın. Günaydın. Arkadaşlar beklemeden yola çıkmamız lazım. İşler yoksa karışacak. Bakalım havaya tekrar. Oh gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Az önce bir tipi vardı. Ya bu kurt yine burada ya. Bu ne kardeşim ya? Ha gidiyor gidiyor. Nasıl arkaladım ama? İyi arkaladım. İyi. Gerizekalı geldiğimi bile anlamadı. Bak haberi bile yok. Salan gidiyor. Aa nasıl gidiyor bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte kurt işte salak çünkü ya. Bunların salaklıklarını kullanacaksınız ya bu şekilde. Vallahi girdim içeri. Burada neler varmış? Aha nacak.
Allah kahretmesin. Ne yapıyorsun aslanım? Niye? Ne yapıyorsun aslanım? Ne yapıyorsun ya? Allah'ın belası. Arkadaşlar beni görmez inşallah. Görmez görmez. Görmez görmez. O salak görmez beni. Allah. Vay. Vay vay vay. Vay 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 vay. Vay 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 geliyor. Ulan sen. Ulan sen. Ulan vur. Vur lan şuna. Çık. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Nereye? Tır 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 tır. Ben gidiyorum aslanım. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Gidiyorum ben. Arkadaşlar traktöre bindim. Kapanla av parçalama kitabı buldum. Ateş varili var. Burada ateş yaksam belki kurtlar gelemez lan buraya. Ulan çabuk yan, kıçımdan kıçımdan şimdi kapacaklar beni kardeşim, çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ah şöyle tamam. Ver bir tane meşale bana. Hadi bakalım kurtlar gelsinler bakalım şimdi. Hadi. Hadi bakalım kurtlar gelsinler erkeklerse. Hadi bakalım, bekliyorum, gelsinler hadi. Şimdi güç bende aslanım. Güç bende. Arkadaşlar çalışma tezgahı var burada. Kendime bir sargı bezi yapacağım hemen. Arkadaşlar ısırıldığım için birazcık kan kaybı oldu. Şu agaya bir bakayım ya. Bu agayı niye yedi bunlar ya böyle? Fişek kovanı falan çıktı agadan ya. İyi iyi bari iyi. Bu ne lan? Arkadaşlar dayıyı indirmişler maalesef. Yetişemedik. Aslında yetiştik ama yani <laughs> dahil olamadık diyelim. Yani erkek adam kaçmaz, olay mahallini terk eder diyelim. Şimdi arkadaşlar adamı indirmişler. Adamlık işimiz kalmadı maalesef. Burada da işimiz kalmadı. O yüzden ninemize doğru gideceğiz. Maalesef kardeşim yetişemedik agaya. Evet, hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arabanın içine meşaleyi söndür aslanım. Yavaştan rüzgar da çoğaldı. Kurtlar her tarafımızı sarmış durumdalar. O yüzden şu çiftlik evinde ve arabada birazcık vakit geçireceğim ben. Ondan sonra devam edeceğim. Biraz kurtlar dağılsın hem kardeşim. Biraz da ben şurada bir klasik müzik açacağım kendime, dinleyeceğim şimdi. Birazcık kafamı dinleyeyim. Ondan sonra kendimi toplayıp. Bakın gördüğünüz gibi banka kasasının içinde çok değerli şeyler olduğunu söyledi Bozan'a. Bakalım belki de kurtuluşumuz oradadır. Bak geliyor, bak tavşanmış bak. Şimdilik kardeşim ben birazcık burada yatıyorum. Allah'a emanet olun. Birazcık şuradan bir radyodan müzik açayım da kendime geleyim kardeşim. Görüşmek üzere. Evet. İşte böyle. İşte böyle klasik bir zaman. Herkesin hayali, ben yaşıyorum. Eyvallah, görüşmek üzere. Eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.